Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir iplik fabrikasında çalışan on üç gencin video ve dizilere olan ilgisi zamanla film çekme merakına dönüştü. Gençlerin öncülüğünde çekimlerine başlanılan ve on beş dakikalık bölümler halinde on beş günde bir yayınlanan aksiyon türündeki adalet arayan gençlerin anlatıldığı Akrep ismiyle diziye zamanla fabrikada çalışan yetmiş işçinin tamamı dahil oldu. Fabrikadaki mesailerinin ardından işçiler kent merkezi ve ilçelerdeki kısıtlı imkanlarla devam eden aksiyon türündeki dizi filmin çekimlerine katılıyor. Dizinin üç bölümünü çeken gençler, oyuncu sayısının artmasıyla daha fazla bölümü kısa sürede sosyal video paylaşım sitesindeki binlerce takipçinin beğenisine sunmaya hazırlanıyor. Gençler, profesyonel yapımları aratmayan çekimlerinde bir sahneyi en az sekiz on kez tekrarlayarak daha güzel bir eser ortaya koymak için çaba sarf ediyor.
Sosyal bir aktivitemiz olsun. Hayatımız sadece iş yeri, yani fabrika, bahis dükkanları ya da kahvehaneler olmasın. Bir şekilde bu proje ortaya atıldı, ortak bir fikir oldu ve bunu başardık. Artık fabrikada e, hangi maçın skoru nedir ya da bahis oranı nedir konuşmuyoruz bunu.
Dizinin yönetmenliğini üstlenen işçilerden Şiyar Kendirci yaptığı açıklamada internet üzerinden uzun süredir video ve montaj eğitimleri verdiğini söyledi. İşçilerin ücretlerinden artırabildiği parayla filmin çekimlerini yaptıklarını anlatan Kendirci, kamerayı arkadaşlarının katkısıyla taksitle aldıklarını belirtti.
Bu ayki borcunu ödememişsin.
Bu hafta çıkışmalıyım.
Olmayacak bir daha, değil mi?
Olmayacak Murat.
Güveniyorum sana.